Herkese merhabalar. Bu podcast'te Türkiye'de kuraklığın iş dünyasına olası etkilerinden söz edeceğim. Gerek Türkiye'de gerek dünyada sayısı her geçen gün artan doğal afetlerle karşı karşıya kalıyoruz. Bu da bize bireysel işletmeler olarak afetlere yönelik hazırlıklar yapmamız gerektiğinin önemini işaret ediyor. Yakın zamanda yaşadığımız deprem gibi büyük bir afetin yaralarını sarmaya çalışırken Türkiye'nin aynı zamanda kuraklık riskiyle karşı karşıya olduğunu belirtmek gerekiyor. Çünkü Türkiye'de kişi başına düşen su miktarı azalıyor. Yıllardır bir takım uyarı işaretleri alınıyor ama pratikte pek bir şey yapılmıyor. Çevresel endişeler göz ardı ediliyor ve yağmur yağınca sorun hızla unutuluyor. D S İ'den alınan rakamlar Türkiye'deki mevcut suyun son yirmi yılda istikrarlı bir şekilde düştüğünü gösteriyor. iki binde kişi başına yaklaşık bin altı yüz elli metreküp olan suyun iki bin yirmide bin üç yüz elli metreküpün altına indiği görülüyor. Birleşmiş Milletler bir ülkenin kişi başına bin yedi yüz metreküpün altına düşmesi halinde su stresi, kaybın bin metreküpe ulaşması durumunda su kıtlığı yaşandığını belirtiyor. Yağış eksikliği nedeniyle Türkiye genelinde kritik derecede düşük seviyelerde olan su, kuraklık riskini artırıyor. Nüfus artışı, yoğun kentsel gelişim, sanayileşme, kentsel yayılma ve iklim değişikliği gibi nedenlerle Türkiye genelindeki büyük şehirlerin önümüzdeki aylarda susuzlukla karşı karşıya kalması bekleniyor. Birleşmiş Milletler Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'ne göre Türkiye topraklarının yüzde altmışı çölleşmeye yatkın. Uzmanlar Akdeniz bölgesindeki hiçbir ülkenin iklim değişikliğinden Türkiye'den daha fazla etkilenmediğini, ancak sıcaklık ve kuraklık arttıkça Türkiye'nin su yoğun tarım ve kalkınmayı ikiye katladığını, çok daha kötüye gitmesi beklenen bir su arzı krizini tetiklediğini dile getiriyor. Türkiye'de çevresel riskler göz ardı ediliyor. Yağmur yağınca sorun hızla unutuluyor. Ancak iki bin on dokuzdan bu yana ülke çapında devam eden kuraklığı çözmek için bir sağanaktan daha fazlası gerekiyor. Türkiye genelinde seller, kuraklıklar, orman yangınları ve sıcak hava dalgalarının sıklığı ve büyüklüğü artıyor. Fransa'dan Kuzey İspanya, Kuzey İtalya ve Güney Almanya'ya, Kuzey Yunanistan ve Güney'in önemli bölümlerine kadar pek çok güney kesimi kuraklıkla ilgili uyarılar veriyor. Bulgaristan, Romanya ve Türkiye'de öyle. B B C'nin aktardığına göre Kuzey Afrika'daki kötü hava Birleşik Krallık ve İrlanda'daki süpermarketlere daha az meyve ve sebzenin girmesi anlamına geliyor. İthalata dayalı ekonomilerde sosyal medya boş raf resimleriyle dolu. Irak, Türkiye'den gelen su akışının azalması sonucunda Türkiye'ye su konusunda diyalog çağrısında bulunuyor. Çünkü kuraklık Irak'ı da etkiliyor. Peki toplumlar kuraklıktan nasıl etkileniyor? Öncelikle hastalıklarda bir artış görülebiliyor. Orman yangınlarına neden olabiliyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre su kıtlığı dünya nüfusunun yüzde kırkını etkiliyor ve iki bin otuz yılına kadar yedi yüz milyon kadar insan kuraklık nedeniyle yerinden olma riskiyle karşı karşıya. Yani kuraklık büyük bir göç hareketini tetikleyebilir.
Siyasi gerilimlere ve çatışmalara da yol açabilir. Burada sormamız gereken soru, bundan kimler sorumlu ve kimler etkilenecek? Su kaynaklarının kıt olması bir şekilde herkes için bir risk oluşturuyor. Dünya Doğayı Koruma Vakfı'na göre bu risk, gıda güvenliği, enerji güvenliği, yoksullukla mücadele, suya bağlı sağlık sorunlarında artış, ekonomik gelişmenin sürdürülebilir olmaması, iklim değişikliğine uyum ve biyoçeşitlilik kaybı gibi sorunları beraberinde getirecek. Su miktarının insan, çevre ve iş dünyasının gereksinimlerini karşılamakta yetersiz kalması bazı ekonomik, sosyal, idari ve siyasi sorunlara yol açacak. Pahalılaşan enerji, kaybedilen rekabet üstünlüğü, politik ve ekonomik belirsizlik, göç eden nüfus ve kaybedilen itibar bu sorunlardan bazıları olacak. Bu nedenle risk olgusu ele alınırken riskin ortaya çıkmasından kimler sorumlu, riskin doğuracağı belirsizlikten kimler etkilenecek gibi soruları sormak, sorunun sorumlular ve etkilenecek taraflar için ortak bir risk olduğu gerçeğine bakmak gerekiyor. Peki olası bir su kıtlığı hangi sektörleri daha fazla etkileyecek? Su neredeyse tüm sektörlerin en temel girdilerinden biri. Tarım dünyada yüzde yetmişlik ortalamayla su kaynaklarının en büyük kullanıcısı olsa da sanayi, enerji ve turizm gibi diğer sektörler için de su kaynaklarına ihtiyaç var. Yoğun nüfuslu ülkelerde özellikle tekstil üretimi veya otomotiv endüstrisi gibi üretim süreçlerinde çok fazla suya ihtiyaç duyuluyor. Tarım genel olarak su kıtlığına karşı en kırılgan sektör. Sadece tarım değil, suya bağımlı tüm sektörlerin devamlılığı da su kıtlığıyla tehlike altında. Suyu kullanan tüm taraflar gibi iş dünyası da farklı bakımlardan suya bağlı risklere açık bulunuyor. İş dünyası açısından bakıldığında bulundukları sektöre ve faaliyet alanlarına göre bütün işletmeler su kıtlığından farklı ölçülerde etkilenebiliyor. Üretim süreçlerinde kullanılan su miktarının az olması etkinin de az olacağı anlamına gelmiyor. Türkiye'den kuraklık için on ilin tehlikede olduğunu da eklemek gerekiyor. Dünya Doğayı Koruma Vakfı tarafından yapılan su riski filtresi çalışmasına göre küresel ölçekte su riski yüksek şehirlerin arasında ülkemizden on şehir yer alıyor. Bu şehirler İstanbul, Ankara, İzmir, Gaziantep, Diyarbakır, Bursa, Mersin, Konya, Adana ve Antalya. Bir yandan da afetler sigortalanmama riskini de artırıyor. Biraz da bu konuya değinmek istiyorum. Çünkü afetlerin sigorta maliyetleri ve poliçe yenilememe potansiyeli üzerinde de zincirleme bir etkisi var. Son yıllarda artan afetler sigorta şirketlerinin kayıpları yenilememe bildirimlerinde büyük bir artışa neden olduğundan bu durum birçok tesisi sigortalanamaz hale getiriyor.
Peki artan kuraklık riskiyle başa çıkmak için ne yapmak gerekiyor? Elbette bunun için acil bir eylem planına ihtiyaç var. iki bin elli yılına kadar dünya nüfusunun büyük bölümünün kuraklıktan etkileneceği tahmin ediliyor. Birleşmiş Milletler Dünya Meteoroloji Örgütü Genel Sekreteri, kuraklığın uzun vadede gıda fiyatları üzerinde daha fazla negatif etkilerinin olmasını bekliyoruz. Aynı zamanda küresel nüfus da artıyor. Nüfus, kuraklık ve artan gıda talebi var. Bütün bunların olumsuz etkileri olacak ve önümüzdeki yıllarda bu etkiler daha görünür hale gelecek diyor. Doğal afet kaynaklı bir felaketin öncesinde atılacak adımlar, kamu ve özel sektör paydaşlarının sağlamlıklarını artırmalarını, temel boşluklarını ele alarak gelecekte doğal afetleri yönetmek için gereken kapasiteleri oluşturmalarını sağlayacaktır. O E C D'ye göre AFAD büyük ölçekli ve çoğunlukla ani ve yaşamı tehdit eden tehlikelere karşı bir bütün hükümet müdahalesi uyguluyor. Ancak bu uygulamalar kuraklıkları içermiyor. Bu durumda kurum ve kuruluşlar tarafından hazırlanan kuraklık acil eylem planlarına ihtiyaç duyuluyor. Sanayinin üzerine düşen görevler arasında üretim süreçlerinde iyileştirmeler, üretilen ürünlerde su ayak izini düşürme çalışmaları ve tüketicinin de bu ürünlerin kullanılmasında özendirilmesi yer alıyor. Enerji sistemlerini güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına dönüştürmek önem kazanıyor. İş dünyasının ayrıca kuraklığın etkilerini azaltmak ve önlemek için daha verimli su yönetimine geçmesi ve teşvik etmesi gerekiyor. Yoksa iş dünyasının ekosistemi düşünmeden attığı her adımın bedeli hepimiz için çok ağır olacak.